Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Aynı zamanda Telegram grubumun linkini de açıklamalar kısmına bırakacağım. Kesinlikle Telegram grubuma katılmayı unutmayın. Bugün sizlere çekilebilir on dolarlık bir F Z T airdrop'undan bahsedeceğim. Ee, on dolardan fazla da kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, detaylıca anlatacağım. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Ee, nasıl çekim yapacağız, nasıl kazanacağız, nerelerden kazanabiliyoruz, bunları detaylıca anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar şöyle ben göstereyim. Ee, burada paylaşımını yaptım. Ee, Telegram grubuma kesinlikle ka-, e, katılın arkadaşlar. Çünkü videosunu çekmeden önce burada detaylı bir şekilde anlatıyorum. Bakın şimdi kayıt olma kısmında küçük bir sorun var. Ee, bunu anlatacağım. Şöyle, e, bir tıklayalım şuradaki linke. E, linke tıkladıktan sonra arkadaşlar böyle aşağıya doğru geliyorsunuz. Buraya, e, mavi butonuna basıyorsunuz. Bakın burada kullanıcı adı yazıyorsunuz. Mail yazıyorsunuz. Ee, daha sonra şu telefon numarası, e, yerinde arkadaşlar bazen bayrak resmi çıkmıyor. Buraya numaranızı yazın. Başına sıfır da koyabilirsiniz, koymayabilirsiniz de. Eğer bayrak resmi çıkmıyorsa arkadaşlar buraya numaranızı yazın. Ee, daha sonra gelin burada şifre yazın. Ee, şifrenizi te- tekrardan yazın. Ee, bu kısma da arkadaşlar şöyle, e, N S yirmi beş yazacaksınız. İlk harfi büyük olacak arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra birazcık bekleyin ve bu numara kısmının yanında bayrak resmi çıkacak. Buradan, e, gelip Türkiye'yi buluyorsunuz arkadaşlar. Türkiye'yi seçiyorsunuz. Seçtikten sonra şöyle geri gelemiyor muyum? E, seçtikten sonra arkadaşlar, e, kayıt ol butonuna basıyorsunuz. Daha sonra sizlere bir mail geliyor. Mailde arkadaşlar üç tane link var. E, ortadaki linke tıklayıp hesabınızı aktif ediyorsunuz. Daha sonra da şöyle giriş kısmı şuradan login'e tıklıyorsunuz. Burada kullanıcı adı ve şifrenizi yazıp arkadaşlar login diyorsunuz. Bazı arkadaşlara, e, kod gelmiyormuş. O kesinlikle sistemle alakalı değil arkadaşlar. Sizin kullandığınız hatla ilgili. E, onu söyleyeyim, yani bir çözüm yok. Eğer kendi numaranızdan olmuyorsa, e, farklı bir numaradan deneyin. Şöyle bunları yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle ben, e, giriş yaptığım hesabımdan göstereyim. Giriş yaptıktan sonra şöyle N S yirmi beş yazıyor. Burada sizin, e, referans kodunuz da arkadaşlar kullanıcı adınız. Bunu unutmayın. Daha sonra şöyle gelelim, bakın profil kısmı, e, profil bilgisi kısmına geliyorsunuz. Bakın buraya kayıt olduğunuzda beş yüz puan kazanıyorsunuz. Her referansınız için de arkadaşlar yüz puan kazanıyorsunuz. Ve minimum çekim arkadaşlar bin puan. Multi yapmak isteyen arkadaşlar varsa multi yapılabilir. I P adresi değiştirin. I P adresini değiştirmek için de arkadaşlar telefonunuzu, e, uçak moduna alın. Daha sonra uçak modunu kaldırın. Böyle bu şekilde, e, I P adresi değişmiş oluyor. İsteyenler normal referans da kasabilir arkadaşlar. Daha sonra burada başka türlü puan kazanma kısımları da var. Onu da hemen anlatayım. Şöyle menü kısmından şurayı bir, e, İngilizce yapalım. Çeviri neredeydi? Şöyle.
Şurada arkadaşlar bakın context kısmı var. Burada context'e tekrardan tıklıyorsunuz. Şöyle new topic kısmına bir kere tıkladıktan sonra e, işte burada e, bir başlık yazıyorsunuz. Daha sonra buraya bir metin e, oluşturup gönderi paylaşıyorsunuz. Bu gönderiler size bir puan kazandırıyor arkadaşlar. Ve saçma sapan konulu e, yani paylaşımlarda yapmayın. E, F Z Forex Zone'la ilgili bir şeyler yazın arkadaşlar. Yani e, her puan dediğim gibi e, her paylaşım bir puan kazandırıyor. Ayrıyeten referanslarınız da eğer post paylaşırsa ekstradan bir puan da siz kazanıyorsunuz. E, dediğim gibi multi yiyor arkadaşlar. Multi dille e, güzel bir şekilde buradan referans kasabilirsiniz. Ben e, çekim e, şöyle tekrardan şuraya geleyim. Şöyle. Ben arkadaşlar bin puana ulaştım. Şöyle göstereyim. bin puana ulaştım ve e, çekim talebi gönderdim. Çekim talebini de nasıl gönderiyorsunuz arkadaşlar? Neler yapmanız gerekiyor onu da anlatayım hemen. Şöyle. E, bu arada burada da gönderi olarak paylaşacağım. Şöyle bir arkadaşımıza e, paylaşmıştım, onu göstereyim. Bakın bilgisayardan arkadaşlar Signum Wallet'i önce indirmeniz gerekiyor. İndirdikten sonra e, create, e, Create a Wallet yani yeni cüzdan oluştur kısmından sizlere bazı kelimeler verecek. Onların resmini çekin, kesinlikle kaybetmeyin. Onlar daha sonra cüzdanın next next diyerek arkadaşlar oluşturuyorsunuz. Orada sizlere bir cüzdan adresi veriyor. Daha sonra buraya e, kayıt olduğunuz mail adresi, eğer mail adresi verdiyseniz arkadaşlar buraya kayıt olduğunuz mail adresini, e, eğer numarayla zaten numara mıydı? Şöyle bir daha bakalım isterseniz. Şöyle bakalım mail adresi istiyor muydu? Unuttum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle hemen açalım. Şöyle bir hata oluştu. Şu an nedense hata oluştu arkadaşlar. Fark etmez. Eğer mail adresi hani iste, istiyor muydu hatırlamıyorum tam. Mail adresi istemese de arkadaşlar. E, şöyle dediğim gibi şöyle şunu da bir kapatabilsek. Birazcık video uzun olacak çünkü arkadaşlar birazcık karışık. Ee, herkes anlayabilsin diye birazcık uzun uzun anlatıyorum. Ee, öncelikle geliyorsunuz buradan Signum Wallet arkadaşlar dediğim gibi indiriyorsunuz, bilgisayara kuruyorsunuz. Orada sizlerin bir cüzdan adresi var. Onu kopyalıyorsunuz. Daha sonra bakın arkadaşlar şurada yazmışım. Aşağıdaki şöyle kopyalayabiliyor muyuz? Ee, aşağıdaki mail adresine bakın, mail adresi de burada açıklamalar kısmına da bırakırım. Bu mail adresine arkadaşlar şunu yazıyorsunuz. I want to convert my F Z T points işte into signa tokens yazıyorsunuz. Altına da işte Biraz önce Signum Wallet'i indirdik. Oradaki e, cüzdan adresini kopyalayıp burada yazdığınız metnin altına yapıştırıyorsunuz ve gönderiyorsunuz arkadaşlar. E, admin inceliyor ve burada sizin bin puanınıza karşılık gelen e, tokeni e, Signum Wallet'e gönderiyor. Oradan da arkadaşlar borsaya çekip satabiliyoruz. E, hangi borsalarda var derseniz arkadaşlar e, CoinGecko'dan bakabilirsiniz. E, Bittrex'te var. E, Finbox'ta var arkadaşlar. Ben Bittrex'ten e, Bittrex'e çekeceğim. Yani zaten ödeme katı e, kanıtı geldiği zaman, ödemem geldiği zaman kanıtını Telegram grubumda paylaşacağım. Ee, burada birçok airdrop paylaşıyorum arkadaşlar. Lütfen bu videoyu anlamadıysanız eğer baştan baştan izleyin. Gerçekten aslında birazcık karışık gibi gözüküyor ama e, gerçekten çok basit. Sadece bir tane çekim yaparken cüzdan indiriyoruz. E, şunu da arkadaşlar ben birazcık ekleme yapıp şu gönderiyi e, yine şeyde paylaşacağım. E, bu Telegram grubumda paylaşacağım. O yüzden kesinlikle Telegram grubuma katılmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.